Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. iki bin yirmi dörtte yeni memecoin'lerin yükselişi. ApeMax, Bonk, Snek, Corgi A I, Memecoin By dokuz G A G ve Dogwifhat. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Ayrıca henüz kripto para yatırımı yapmadıysanız, açıklama kısmındaki bağlantıları tıklayarak dünyanın en büyük kripto borsalarında hesap açtırabilir, kripto paraları yüzde on komisyon indirimle alarak yatırım yapabilirsiniz. Dogecoin neşeli dijital varlıkların önünü açmış olsa da iki bin yirmi dört, her biri canlı ve gelişen meme coin ekosisteminin yeniden tanımlanmasına katkıda bulunan birçok yeni kripto para birimi yarışmacısının ortaya çıkışına tanık oldu. Bunlar arasında ApeMax yenilikçi staking sistemiyle öne çıkıyor ve Bonk, Snek, Corgi A I, Memecoin, Pepecoin ve Dogwifhat gibi diğerleri de ilgi görüyor. Peki bu yeni meme paralarının popülaritesindeki artışın arkasında ne var? Bu yükselen yıldızlardan bazılarını keşfedelim, akılda kalıcı isimlerinin ve sevimli maskotlarının ötesine geçerek temel işlevlerini anlayalım ve onları kripto para biriminin dinamik dünyasında gerçekten farklı kılan şeyin ne olduğuna dair içgörüler sunalım. ApeMax. ApeMax, meme parasının ne olabileceğini yeniden tanımlıyor. Bu yeni yarışmacı, arttırarak kazan, stake sistemini sunarak stake etmede devrim yaratıyor. B S C'de faaliyet gösteren ApeMax, ödül kazanmanın potansiyel olarak ilgi çekici ve etkileşimli bir yolunu sunarak kullanıcı katılımını sağlar. Bu yenilikçi özellik, büyüyen madeni para sahibi tabanı ve halihazırda ApeMax platformuna yatırılan etkileyici üç virgül beş milyar madeni paranın da gösterdiği gibi, kripto topluluğunda yankı buldu ve bu da onu dijital para birimlerinin gelişen dünyasında öne çıkan bir oyuncu haline getirdi. Bonk. Dogecoin'e benzer şekilde Bonk, Solana blok zincirindeki köpeklerden ilham alan bir kripto para birimidir. Bonk, Solana ekosistemindeki likiditeyi artırmaya odaklanan topluluk odaklı bir projedir. Bonk, kullanıcıları tokenomik yoluyla merkezi olmayan borsalara, D E X'ler, likidite sağlamaya teşvik ederek Solana'daki DeFi uygulamalarının işlevselliğini ve kullanıcı deneyimini iyileştirmeyi amaçlıyor. Snek. Şubat iki bin yirmi ikide Cardano blok zincirinde kullanıma sunulan Snek, ön madencilik ve ekip tahsislerinden kaçınan ve kullanıcıları arasında birleşik bir atmosfer destekleyen topluluk odaklı bir projedir. Şu anda Snek'in piyasa değeri seksen milyon doları aşıyor. dokuz G A G'dan Memecoin. Adından da anlaşılacağı gibi, bu meme parası doğrudan popüler çevrim içi meme platformu dokuz G A G'dan kaynaklanıyor. dokuz G A G'in memecoin'i, dokuz G A G topluluğu içinde tokenleştirilmiş bir ekonomi yaratmayı amaçlayarak kullanıcıların içerik yaratıcılarını ödüllendirmesine ve kullanıcı etkileşimini teşvik etmesine olanak tanıyor.
Bu girişim Web üçte meme yaratma ve tüketme dinamiklerini yeniden şekillendirmeyi amaçlıyor. Dogwifhat. Meme parası arenasına yeni giren Dogwifhat, blockchain dünyasında hızla bir sıçrama yaptı. Piyasaya sürülmesinden kısa bir süre sonra CoinGecko ve CoinMarketCap gibi büyük platformlarda meme coin sıralamasında üst sıralara yükseldi. Pratik kullanımları henüz belirlenmemiş olsa da Dogwifhat, meme paralarının blockchain alanında sahip olduğu önemli çekiciliği ve takibi örnekliyor. Meme paraları neden bir kripto para birimi olarak bu kadar popüler? Meme paraları, ilgi çekici toplulukları, neşelilikleri ve mizah odaklı pazarlama yoluyla viral çekiciliğiyle izleyicileri büyülüyor. Bu madeni paralar, insanların ortak şakalar ve ilgi alanları üzerinden bağ kurduğu kapsayıcı alanlar yaratarak olumlu bir atmosfer yaratıyor. Meme paralarının uygun fiyatlı olması, kriptoya yeni başlayanlar için olduğu kadar kripto devlerinin yükselişini kaçıranlar için de kapılar açıyor. Meme paraları bireyleri daha küçük taahhütlerle kripto dünyasına katılmaya davet ediyor. Hızlı bir şekilde ilgi çekme ve çevrimiçi ortamda heyecan yaratma yetenekleri, pazara neşe ve heyecan getirme potansiyellerini sergiliyor ve yeni gelenler için eğlenceli, ilgi çekici ve davetkar bir şekilde dikkat çekiyor. iki bin yirmi dörtte hangi yeni meme parası patlayacak? iki bin yirmi dörtte hangi yeni meme parasının patlayacağını tahmin etmek inanılmaz derecede zor, hatta imkansıza yakın. Kripto para birimlerinin başarısına çeşitli faktörler katkıda bulunur. Piyasa duyarlılığı, kripto piyasasını çevreleyen genel güven ve heyecan. Proje temelleri, tokenin arkasındaki temel teknoloji, kullanım durumu ve yenilik. Topluluk katılımı, topluluğun büyüklüğü, coşkusu ve etkinliği. Öngörülemeyen olaylar, beklenmedik haberler ve makro kripto piyasası olayları. Kapanış. ApeMax, Bonk, Snek, Memecoin By dokuz gag ve Dogwifhat dahil olmak üzere iki bin yirmi dörtte yeni meme paralarının yükselişi, kripto para birimi manzarasını yeniden tanımlıyor. Bu paralar mizahın ötesine geçiyor, yenilikçi işlevler sunuyor ve canlı toplulukları teşvik ediyor. Konuksever, neşeli doğaları ve giriş engellerinin daha düşük olmasıyla daha geniş bir kitlenin ilgisini çekerler ve kripto para dünyasının erişilebilirliğini ve çekiciliğini artırırlar. Tercih ettiğiniz meme parasını satın almadan önce dikkatli olmanız önemlidir. Kendi araştırmanızı yapmanız ve herhangi bir kripto para birimini satın almanın risklerini anlamanız önemlidir. Bu makale herhangi bir finansal tavsiye sunmamaktadır. ApeMav'ı merak edenler daha fazla bilgi ve alıcı uygunluğu için lütfen resmi web sitesini ziyaret edin. ApeMav web sitesinde listelenen kısıtlı ülkelerdeki kişilerin ön satışta ApeMav tokenleri satın almaya uygun olmadığını lütfen unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.